Evet arkadaşlar, bugün Minecraft oynayacağız arkadaşlar. Yeni bir dünya oluşturacağım arkadaşlar. Bakalım o dünyada ne yapacağız. Neyse arkadaşlar, bakalım yani. O dünyada güzel mi yapacağız, kötü mü yapacağız? Bilmiyoruz arkadaşlar. Neyse. Bakalım arkadaşlar. Dın. Dırıdıdın. Açılıyor arkadaşlar. Yarım saniye geçti ben videoyu başladım ya arkadaşlar. Şuraya bakın. Neyse arkadaşlar. Şimdi bakalım. Neler olacak? Neler neler neler. Neler. Neyse arkadaşlar. Şimdi arkadaş.
Hadi onları kaldırdın mı?
Evet.
Hepsini.
Evet. Koydum hepsini. Halıya. Neyse arkadaşlar, biz videomuza devam edelim. Bugün Minecraft oynayacağız ve bu sefer aklıma gelen deneyleri falan deneyeceğim arkadaşlar. Arkadaşlar yani bir tane şunu böyle yapışık ağaçlara şu ucundan yaktım mı bütün ay şuraya kadar yanıyormuş arkadaşlar. Bakacağız. Bakacağız arkadaşlar. Hemen hemen yapalım. Ay şuradan yakmaya başlayalım arkadaşlar. Bakalım. Buradan buraya buraya kadar gelecek bu arkadaşlar. Yanıyor şu an. Orman yangın çıktı arkadaşlar. <coughs> Neyse arkadaşlar. Şimdi şunu yapalım arkadaşlar. Diyeceğim de arkadaşlar. Arkadaşlar şu anda buraya kadar gelmiyor ama geleceğini çok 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 inanıyorum. Neyse bakın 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 arkadaşlar. Makası kaldırıyorum şu an arkadaşlar. Şimdi dürbünle ateşe bakalım. Arkadaşlar bakın. Bakın. Ekranın görüntüsünü alın arkadaşlar. Arkadaşlar böyle kaldım. Arkadaşlar böyle kaldım. Heh, çekebiliyormuşuz arkadaşlar ya. Arkadaşlar böyle kaldı. Şaka şaka. Hadi bakayım. Arkadaşlar şuraya da geldi. Şimdi burada yanacak. Sonra bu ağaç yapışık diye buraya gidecek. Buraya gelecek. Hani arkadaşlar bir tane yaprak alsam.
Şurayı yaksam, durun arkadaşlar, bakın bir şey yapacağım. Arkadaşlar bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Şuraya bir wither çağırsam ne olur arkadaşlar? Bir dakika arkadaşlar, şuraya bir wither çağırsam acaba ne olur arkadaşlar? Zaten ağaç yanmış. Bu tarafa doğru gelmedi arkadaşlar. Nasıl bir şey bu ya? Nasıl bir ağaç ya? Sen bittin. O zaman ağacı şimdi yakıyoruz arkadaşlar. Şimdi şuraya bir wither koyuyoruz arkadaşlar. Bakalım nasıl olacak. Arkadaşlar bu ağacı yok etmek için yani yakmanıza gerek yok bazen. Ondan şu tavukları, arıları, inekleri, domuzları, koyunları, kurtları buraya koyup şey yapabiliyoruz arkadaşlar. Dur. Arkadaşlar şimdi yapıyorum. Şuraya şu kurtlardan, arılardan, ineklerden, domuzlardan koyalım arkadaşlar. Koyun da koyalım arkadaşlar da. Köpekler koyunlara saldırır. Şunlardan da koyalım, tavuklardan da koyalım. Arkadaşlar yapıyorum ve bu ağaç yok olacak arkadaşlar. Bu ağaç yok olacak wither yaptığımızda. Evet, yok oluyor şu anda. Yok oldu arkadaşlar. Gördünüz mü? Yani şuraya bir kurt çağırsam direkt saldıracak bu. Arkadaşlar gördünüz mü? Kime saldırdı bilmiyorum. Bunun gözü niye böyle oldu? Evet arkadaşlar, bütün herkesi öldürüyoruz. Bu ağacı yok etmek için arkadaşlar. Bak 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 bak, atıyor, yok ediyor arkadaşlar. Bir daha videodan çağıracağız arkadaşlar. Dün. Sonra buraya bir tane daha çağıracağız. Arkadaşlar oyun donuyor. Bilgisayarım kasıyor. Arkadaşlar. Şuraya yani koyalım. Arkadaşlar koyduk olmadı. Buna da koyduk olmadı. Arkadaşlar herhalde bir şey oldu. Bir tanesini böyle arkadaşlar, bir tanesini bir yan koymamız gerekiyor da.
Olmadı. Ağaç yok oldu arkadaşlar. Ağaç gitti. Ağaç gitti yani arkadaşlar. Ağaç gitti arkadaşlar yani. Merdivenleri koyduk, bitti gitti gitti bitti. Hemen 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 koşalım buralarda arkadaşlar. Arkadaşlar arkadaşlar kaç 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 kaç. Arkadaşlar ya. Neydi o ya? Arkadaşlar düşünsenize. Bunun içinde çağırıyormuşum. Arkadaşlar çağıramıyoruz da yani. Bir tane deneyelim mi? Deneyelim arkadaşlar. Dön. Dön. Dön diyecektim, evet çağıramadım. Dön. Dön şöyle yapsam. Şunu şöyle yapsam. Şunu şöyle yapsam. Şunu da şöyle yapsam. Arkadaşlar suyun içinde. Evet. Bunu da öğrendik arkadaşlar. Suyun içinde de çağırmayın. Evet arkadaşlar, bir tane videoda da bakalım arkadaşlar. Arkadaşlar demiş ki köylüye kıyafet giydirebiliyorsun. Bunun yalan olduğunu ben size yani öyle göstereyim arkadaşlar. Bakın arkadaşlar. Bir tane videoya baktım arkadaşlar, yani bu kesinlikle yalan arkadaşlar. Bakacağız arkadaşlar. İçine bir de köylü koyacağız. Bir dakika. Köylü nerede? Köylü bu değil, bu değil. En soldaydı arkadaşlar, burada. Arkadaşlar bir bakalım. Yani kesinlikle olmayacak. Bir şeyi deniyoruz ama yani ama değecek yani yaptığımıza bakalım. Bir de ters maskenin yüzünü yapacağız şimdi arkadaşlar. Hiç unutmuyorum arkadaşlar yüzünü. Hiçbir yerden bakarak da yapmıyorum. Şu anda arkadaşlar. Evet. Evet, evet. Neydi? Mekanizmayı yaptık. Neyse arkadaşlar, köylümüzü koyduk. Bak arkadaşlar, normal köylü olması lazım. Şuna takas yapabiliyoruz mu?
Arkadaşlar yani bu köylüyle olmaz. Aha şu köylülerden arkadaşlar lazım da. Yeter lan. Arkadaşlar 2 saate şey köylü geliyor ya. Yeter, ben şimdi bak kılıcımı aldım, vuracağım bunları artık ya. Bak arkadaşlar 3 vuruş söylüyor. Görüyor musunuz arkadaşlar? 3. 2 vuruş. 1 2 1 2 3. Sen de öl. Bu 4 vuruşta arkadaşlar. Ay 3 vuruşta. Lan. De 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 de. Neyse arkadaşlar bakacağız. Bakacağız da şunu bir öldürsek. Bizim aha arkadaşlar bakacağız. Lat lat dışarı çıkıyor. Dışarı çıkmana izin vermem. Arkadaşlar hepsini attım. Kesinlikle giyemeyecek. Yani arkadaşlar giyiyor mu? <laughs> Zombiler giyiyor da arkadaşlar bu giymiyor bak. Hiç kimse giymiyor arkadaşlar. Görüyor musunuz? Hiçbiri giymiyor diyeceğim de. Arkadaşlar şey olabilir. Bakalım o 18'e keskinlik 3 10 dur. Sen bittin. Dedim. Arkadaşlar ben şunlardan bir tane alayım diyecektim. Ver lan şunu. Hadi bakalım. Aldık bir tane. Arkadaşlar bunda kaç kere ölüyor vurduğumuzda? Hiç. Dur. At. Arkadaşlar vurulmuyor ya. Arkadaşlar 1 2 3. Gene bu da 3 vuruş söylüyor arkadaşlar. Arkadaşlar gördünüz mü? Arkadaşlar bu ölmüyor. Arkadaşlar ölmüyor arkadaşlar. Hadi bakayım. Hadi ne oldu? Vurabiliyorum. İşte bu kesinlikle bir vuruşta olacak. Yani bakın. İki vuruşta yani. Bir vuruş diyorum. Neyse arkadaşlar diyecektim ki. Arkadaşlar orman yangını var.
Neyse arkadaşlar. Bu şeyleri falan atalım. Dın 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 dın. Şunu da atalım, yeter artık. Arkadaşlar bir tane mekanizma yapacağız. Bakalım olacak mı yani? Oo arkadaşlar. Zombilere tuzak yaptık. Arkadaşlar. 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 Zombilere tuzak yaptık. Şimdi göreceksiniz arkadaşlar şimdi. Zombilere tuzağımızı hazırlayacağız. Arkadaşlar durun. Arkadaşlar düşeceğim. Direkt düşeceğim arkadaşlar. Şunu şuraya koyalım. Şunu, şunu. Bir de şunu giyelim arkadaşlar. Hadi bakalım zombiler gelsin arkadaşlar. Zombiler hiç kesinlikle buraya gelemeyecek. Neyse zombi yani. Dın dın dın. Arkadaşlar şeye geçelim. Bir dakika arkadaşlar. 1, 2, 3, dın dın dın. Neyse arkadaşlar. Bekleyelim. Arkadaşlar ya 13,5 dakika oldu. Neyse arkadaşlar. Şunu şuraya koyduk ya. Şimdi bu bize gelecek. Gelemeyecek arkadaşlar. Ay arkadaşlar. Gördünüz mü arkadaşlar? Şerefsiz. Ne vurdu? Lan arkadaşlar. Niye düşüyorsun? Öyle. Arkadaşlar gördünüz mü? Beni öldürdüyse siz bittiniz oğlum. Sen de sen mi şey yaptın? Sen de geliyor. Sen de geliyor. Sen mi şey yaptın? Kaç kaç kaç. Şu yolun sonuna geldik. Hadi bakayım oğlum. Bir şey yok oğlum.
Neyse arkadaşlar şunları koy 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 koy. Neyse arkadaşlar geldik. <clears throat> Arkadaşlar görüyor musunuz mu? Şurada zombiler var. Şunları rahatsız mı etsek? Hiçbirini rahatsız etmek istemem. De arka lan. Hep senin yüzünden koyunu öldürdüm. Bye. Sen ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun? Hop. Kardeş. Biz geldik. Bitti. Şerefsiz. Hoppa. Arkadaşlar ölecek. Sen ne yapıyorsun? Ha? Şerefsiz. Neyse arkadaşlar. Şuradan bir tane topraklar alalım arkadaşlar. Şerefsiz. Arkadaşlar. Gördünüz mü? Lan seni öldüreceğim lan. Bak ben sinirlendirmeyin oğlum. Dur. Durun arkadaşlar ben onu öldüreceğim. Şerefsizlik yaptı o. Şimdi arkadaşlar çok şerefsizlik yaptı arkadaşlar o. Bana şimdi çok hem de çok şerefsizlik yaptı. Ben ona gününü göstereceğim. Ben de arkadaşlar yani şu aşağıdan düşeceğini sanıyorum. Bütün zombilerin yani çok büyük bir çukur yapacağım. Yani çok arkadaşlar yani bütün zombiler bunu yiyecek. Yemezse yani olmaz. Dit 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 dit.
Arkadaşlar şu anda 2 saat bunu yapmaya çalışıyorum yani. Arkadaşlar yani 2 saat bunu yapmaya çalışıyorum. Neyse arkadaşlar bu kadar yeter. Mi arkadaşlar? Bence yeter. Arkadaşlar neyse arkadaşlar. Ne dedim. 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 Arkadaşlar şu tarafını birazcık şey yaptım da. Özür dilerim. Arkadaşlar yani bu kadar uğraştım sizin için, çok sessiz oldum. Yani bir de like atarsınız yani arkadaşlar. Neyse bakalım like atanlar olacak mı arkadaşlar? Neyse arkadaşlar. Şunu bir yapalım arkadaşlar. Sonra bakalım da kim like atmış, kim like atmamış. Neyse arkadaşlar. Neyse arkadaşlar. Bakalım kim like atmış, kim atmamış.
Arkadaşlar bakın burada zıplayabiliyorsun. Dur. Durun arkadaşlar. Zıplayabiliyoruz. O yüzden böyle düşeceğimizi sanıyorum. Şu anda üstünü kapatacağız arkadaşlar. Yani hiç kimse anlamayacak yani. Hiçbir zombi bunu akıl edemez. Yani akıl eden yani benden akıllıdır bu zombiler yani akıl ederse. Bunu arkadaşlar. Hiç kimse akıl edemez. Bence arkadaşlar. Bakacağız yani akıl eder mi edemez mi? Neyse arkadaşlar. Neyse arkadaşlar içeri girelim. Çok karanlık yani arkadaşlar. Arkadaşlar bir dakika, bir tane meşale alalım yani. Burası çok karanlık. Neyse arkadaşlar. Zombileri bırakıp gelelim buralarına. Neyse. Arkadaşlar neyse. Neyse neyse neyse. Neyse arkadaşlar hemen zombi bizi alalım diyeceğim de. Niye alıyorum ki arkadaşlar zombi? Bir tane de bunu yiyelim, bir tane de şuradan gündüz yapalım arkadaşlar. Neyse şimdi bitti. Bir de şuradan bir hayatta kalmaya girelim arkadaşlar. Tamam arkadaşlar, şuradan iki tane şey alalım. Neydi bu arkadaşlar? Şimdi arkadaşlar şuraya koyacağız, kaçacağız. Heh. Hadi ne oldu? Orada mı kaldı? Kes lan. Gel bak.
Neyse hadi. Neyse arkadaşlar. Daha bırakıyoruz ve Allah arkadaş. Lan niye şey yapıyorsun? Arkadaşlar bu geri zekalı ya bu zombiler. Arkadaşlar neyse. Bak arkadaşlar da annem başlayacak. Size çok ses gelmeyebilir. Ay çok ses gelebilir yani. Çok özür dilerim artık. Ben de onu videodan sonra neyse arkadaşlar. Gelelim buna. Hadi bakalım. Arkadaşlar düştü mü acaba tuzağına? Ay düşmüş. Neyse arkadaşlar. Şimdi bir tane daha koyacağız. Arkadaşlar. O neydi lan? Da şunu öldürek ya. Yani o kaskı ben görmek istiyorum da. Sen geri zekalısın. Diğeri nerede lan? Şu geri zekalı. Gerçekten geri zekalılık yapıyorsun da. Arkadaşlar ya. Geri zekalılık yapıyor şey. Şey yapıyor arkadaşlar. Neyse arkadaşlar. Onu ben öldüreceğim arkadaşlar ya. Allah billahi ya. İçine girsin de öldüreceğim yani. Arkadaşlar. Ha. Sen. Hop. Gençler ne yapıyor lan? Bak. Lan. Ha. Hangisi lan? Hadi bakayım.
Arkadaşlar ya güle güle artık. Video bitti, güle güle.